Uzun bir aradan sonra tekrar geldik.
Buna şeker kamışı basılmıyor değil mi? Her taraftan buna su vuruyor bunlara.
Hı?
Her taraftan bunları su vuruyor. Şu arkadan da vursa her taraftan baksana.
Hı. Gerek yok oğlum ya. İşimizi görüyor mu?
Bazı bilir.
Aa, Kuzey geldi. Ayağına dikkat et Yusuf. <clears throat> Ne demiş? Güç tasarımı canlı yayını iyileştirmek için bu modu kapat. Gelen herkes hoş geldi arkadaşlar. Merhaba, aleykümselam. İyi yayınlar demiş. Sağ ol kardeşim. Tatilden döndük. Yayınlara başlayalım dedik. İyi, sen nasılsın Berke? Yusuf özledi Minecraft oynamayı. Yusuf, ekran parlaklığını artırayım mı birazcık?
Arttır. Bu iyi. F P S mi?
O da çok abartı ya. Ben de iyiyim valla. Sıcakla boğuşuyoruz Berke. Fred sağ ol kardeşim. Teşekkür ediyoruz. Ankara sıcakmış abi. Ciddi anlamda sıcakmış Ankara yani. Millet diyordu da.
Kırıyor.
Akşam esiyor ama. Değil mi Yusuf? Bizim bura elli falan gördü. Sizin ora nere?
Burayı kırıyorum.
Kır gitsin. Bana niye sürüyorsun?
Sütçü.
Hayır, orayı kırma.
Hayır, sütçüden süt alamıyoruz.
Ha tamam o zaman. Yerden geç.
Bu hep çok olur.
Mersin tar... Oo, Allah kolaylık versin.
Çok zor oluyor.
Mersin falan filan düşünemiyorum. Akdeniz'e doğru indikçe <laughs> cehenneme yolculuk gibi abi, kötü. Sıcaklar.
Tuzak kapısı yapmamız lazım.
Biz Aydın'daydık da felaket sıcak. Orada acayip sıcak.
Dur bir senden bir şey yapayım.
Bizim moderatörlerimizden gelen giden yok mu ya? Daha yeni geçtim ben de eve. Çalışıyor mu Berke?
Şöyle cins cins nickleri olanlar geliyor. Moderatörlerimiz gelsin de onları banlasın abi. Apocu gençlik bilmem ne ıvır zıvır falan filan. Öyle garip grup elemanları banlayalım gitsin. Minecraft takılıyoruz biz de ya.
Ne güzel.
Bir ay oldu abi. Bir ay. Bir aydır. Valla Yusuf bilgisayarını özlemiş.
Değiştirebiliyoruz mu şeyi? Bunları değiştirebiliyormuş.
Bugün po- ne diyor? Polis kovaladı bir de. Hayırdır lan? Niye polis kovaladı? Polisle ne işiniz olur oğlum? Düzgün adam polisle işi olmaz. Araba yarışı ıvır zıvır falan filan mı yapıyordunuz? Motor sürüyorum, ehliyet yetme- He, sen motorcusun. Ha, anladım kardeşim. Sizin işiniz zor baba. Aydın'da da çok abi. Ege bölgesinde motor olayı feci. Neredeyse herkeste var ya. Sen ne atıyorsun Yusuf?
Buğday tohumu, buğday tohumu.
Niye?
Buğday değil.
Berke niye ne yazmış? Heh. Ehliyet B mi senin? Yusuf şimdiki hedefimiz ne? Biz ne yapıyoruz şu anda?
Şu an inek farmı yapacağız. Ama bir uyuyayım.
İnek farmı mı?
Hı hı.
Yok A bir. Hmm. Kullandığın motor mu yüksek o zaman? C C'si falan. Bize sürekli bir bildirim bildirim geliyor. Bu YouTube stü- şey YouTube diyorum ya. TikTok stüdyo bayağı değişmiş herhalde ya. Bir sürü yeni ıvır zıvır bir şey gelmiş. Biraz önce güncelledik.
otuz iki kişi beğenmiş. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hop somon gelmiş mi?
Hmm.
Somon mu gelmiş? Ben somon tutacağım.
Aramıza hoş geldin Kayra. Takip etmeye başlamış bize. Bir ara dört yüz otuzu gördüydük. Düşmüş. Abone sayımız iyi düşmüş. Bir aydır yayın yapmayınca. <laughs> Gerçekten de nefes aldım Yusuf. <laughs> Boğuluyorum zannettin herhalde. Yusuf çok eğlendi tatilde ya. Paso gezdik Yusuf'la. Arkadaşı vardı Eymen, onunla oynadı. Güzel tatil oldu la Yusuf. Ha?
Hı hı. Aa, bak şu kule şu kule.
Evet, kulelerimiz.
Gözüküyor. Ah, boğulmuş.
Bundan sonra günlük Yusuf bana verdiği sözleri tutarsa günlük yayınımıza devam ederiz. Testler, kitap okumalar, ekstra matematik çalışmalar falan. Ondan sonra yayına devam Yusufçuk'la. Yayın açamıyorsak bilin ki Yusuf verdiği sözü tutmamıştır. Bundan sonra öyle çalışacağız. Bizim ekipten daha kimse gelmedi. Bizim bebeler de hepsi tatilde herhalde Yusuf. Hı?
Evet.
Saat on olmuş gerçi. Biz bu saatlerde yayın açmıyorduk ama. Onun da etkisi olabilir. Abi şey güzel oluyor ya. Buradan yedi K beğeni attım ben kaçar. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Evet, seri seri yapıştırıyordun.
Yedi kanı da olmamış ki.
Hmm. Ne diyorduk la Yusuf? Unuttuk. Ha, e, TikTok Stüdyo güzel oluyor. Hem buradan Hey Siri konumumu söyle. Hem buradan kayıt oluyoruz hem de YouTube'da yayınlıyoruz. Güzel oluyor. Sence?
Hı hı.
Ben uğraşmamış oluyorum. Senlik çok bir şey yok da.
Derip burada Alexa yok. Türkiye'de çalışmıyor ki. Microsoft'un Alexa'sından bahsediyorsanız. O Cortana'ydı gerçi herhalde. Fake mi atıyor acaba? Hey Siri konu. Biz telefondan yayın yapmıyoruz lan. Bilgisayardayız. Konumumuzu öğrenip de ne yapacağız ki oğlum?
İnekçi gel. Ay sütçü.
Sütçü.
Gel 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 gel. Gel seni de besleyeyim.
Geldi işte. Atımız da ters duruyor.
Evet.
Evet, bugün bizim ekip yok. Buradaki arkadaşlar da çok konuşmuyorlar iş. İş sana kaldı. Oyunla devam.
Bugün inek bulacağız.
Nereden buluyoruz inekleri?
Bulacağız işte.
Yusuf'un arkadaşıyla muhabbet ediyor. Minecraft'tan konuşuyorlar, oyunlardan konuşuyorlar. Çocuk bayağı şaşırdı değil mi Yusuf? <clears throat> Beraber Minecraft falan oynuyoruz deyince bayağı şaşırmıştı arkadaş.
Neye?
Buradan Eymen'e de selam söylüyoruz.
Evet.
Eymen'i seviyoruz. İyi çocuk. Babasına ona buradan selam olsun.
İnekler bildiğim kadarıyla buradan çıkıyor mu?
Bir tane M yanında da at mı var Yusuf? Bana mı öyle geliyor? Değişik nickli bir arkadaşımız var. Yayınımızı beğenmiş. Teşekkür ediyoruz. Yusuf PES mi oynasak ya?
Kaplan o.
Kaplan mı? Yusuf azıcık PES mi oynasak ya?
Ne zaman?
Şimdi e-futbol oynayalım ya.
Şunu bir yapayım.
Güzel olmaz mı?
Olur.
Minecraft seni o izliyorum ben böyle boş boş konuşuyorum burada ya.
Hemen şunu bir.
Kimse de yok. Hani muhabbet etsek neyse de. Hoş geldin, boş gittin muhabbeti yapıyoruz sabahtan beri. PES oynarsak güzel olur.
Şunları büyüsün.
Niye kapatıyorsun oğlum oraları?
İnekler kaçmasın diye.
Hmm.
Ben biraz büyütüyorum.
Bence de çok şekilsiz zaten.
Köylüler ee, yapmamış.
Ne yapmamış?
Şeyi iyi yapmamış.
Ha biz onlarınkine çöktüydük değil mi? Doğru, öyle bir şey vardı. Gelen herkes hoş geldi. beş altı kişi olmuşuz biraz önce. Kaynaklar, portföy, uyarı, ekran. Değişik değişik şeyler gelmiş. Bir ara bakmak lazım Yusuf. TikTok'a.
Şunu da kırayım.
Kır bakalım abi. La biz Kick'ten yayın yapacaktık ha. Yusuf. Tatilde konuştuyduk, hatırlıyor musun? Kick'ten yayın yapalım, ondan sonra Twitch'ten yayın yapalım ıvır zıvır diye. Yapalım mı? Hiç yayınımız yok orada. Sayfalarımız var. Ne diyorsun?
Kırayım.
Oraları da bir deneyelim ya. Şimdi TikTok'tan herkes yayın yapıyor. Önüne gelen yayın açıyor. Biz kaç senedir sosyal medyadayız? Sen bir yaşında falan mı? sekiz dokuz sene oluyor. Sen de mesela. Biz eski yayıncılardanız ama biz TikTok'tan da eskiyiz. Abdullah. Bizim yayın yaptığımız zamanlarda TikTok falan yoktu, haberin olsun.
Bu ne yaptı?
İlk göz görüyorum seni. Ya bizim YouTube kanalı ne kadar eski olduğumuzu oradan bakabilirsin. Biz arada yayın açıyoruz. Çok eski canlı yayınlarımız var. Ya biz böyle tanınmamamızın bütün sebebi de kafamıza göre oyun açıp <laughs> oyun işte seçmesi Yusuf'un. Bir oyundan değil de başka oyun, bir dönem Forza oynuyorduk. Şimdi işte Minecraft'ı seviyor Yusuf. Buradaki çocuklarla falan Minecraft oynuyor. Roblox oynuyordu. Onun yayınını bayağı yaptık. Sonra P E S yaptık, evet. P E S oynuyorduk. Benim en sevdiğim oyunlardan biri.
Ya yayıncılıktan ziyade bizimki hani Yusuf'un gönlü olsun Abdullah. Yoksa bizim çok da hani o yayıncı olak şudur budur falan filan gibi bir derdimiz ıvırımız zıvırımız yok da. İşte Yusuf burada oynuyor, ben de yanında takılıyorum. Birazdan değiştiririz ama oyunu.
Değiştiririz.
Bence de değiştirek baba ya. Aa, Bilo gelmiş. Bilo hoş geldin Bilo. Bak bizim tayfa dedik. Bizim tayfadakiler yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Nereye koysam?
Oynayacağız mı PES? E-futbol yani yeni ismi. İki birbirimize gol atak ya Yusuf. Ha?
Şunu ne yapayım?
Aman at gitsin ya.
Atayım gitsin.
Hadi oyunu kapat da PES'e dönek ya. Ha? Hadi şunu da alayım da. Ne yazmış? Başka Liloid bizi takip edin. Yeni gelen arkadaşların hepsi hoş geldi. Aramıza. SaYuTu Game ailesine. Hoş geldiniz beyler. Bayanlar tabii. Birazdan PES'e döneceğiz ya. Yusuf özlemiş de ben hiç özlemedim abi Minecraft.
Ben de o kadar değil.
Hadi bırak da PES oynayak ya.
Şunu at.
Yayının başlığını değiştirelim mi? Yoksa yeni yayın mı açalım? Hı? Yayını kapatmış olacağız ama. Ne diyorsun?
Yeni baştan değiştir.
İyi, yayının başlığını değiştirelim. Kaydı da durdururuz.
Şunu.
Bunu uzun aradan sonra Minecraft diye bir şeyler yapar atarım ben YouTube'a. Yusuf kapatacaksın oğlum, iki buçuk saattir seni bekliyorum la. Kapat. Hadi tamam baba, tamam baba diye diye. Hadi kapat oğlum artık şunu.
Şu beş demir.
Ben biliyorum ha. Bu en az yarım saat sürer. Aha kapattı lan. Dur. Oyunlar. İlk önce şeyi aç. Steam açsaydı. Aba iki yüz megabayt güncelleme varmış Steam'de. O arada biz şu canlı kapat dedik.
Hmm.
Max'a çekelim. İkide bir de uyarı veriyor. Güç.
Şu da yeni gelmiş.
He, o da yeni gelmiş diyorum ya. Steam'i güncelliyoruz, PES oynayacağız.
Yusuf Baba. Nereden yapıyorduk lan? Ha, canlı yayın. Şunu bir şey yapalım Yusufçuk.